Şöyle bunu da bizim burada bunu da gösteriyor. Böyle şeyler yapıyor. Şunlar şal. Şunlar şal. Şeyler.
Ben değişik el işleriyle uğraşmayı seviyorum. Bir de dedim sulu keçeye başlayayım. Üç senedir gidiyorum. Yapıyoruz yani geleneksel ıslak keçe yöntemi bizimki. Daha önce ben e, kursa başlamadan Eskişehir'de araştırdım. Yoktu daha önce senelerde. İnternetten e, başladım evde yapmaya. Ya evde de atölyem var. <laughs> Atölye kurdum kendime. Çalışıyorum yani. Evde de çalışıyorum. E, ham keçeyi işliyoruz biz. Ayrı bir oda, atölye, o tür bir şeyler lazım. E, suyla, sabunla çalışıyoruz. E, kumaş haline getiriyoruz. Yapılacak ürüne bağlı, büyüklüğüne, küçüklüğüne. Ama gene e, bir, bir hafta diyelim büyük ürünlerde. Mesela ceketti, yelekti, büyük şaldı. Onlar bayağı bir süreç alıyor yani emek işi. Yani yapılan ürünün çeşidine göre fiyat değişiyor. İlk önce yünümüzü bir üç kat, dört kat e, yayıyoruz. Daha sonra ıslatıp üzerine e, desen atıyoruz. Yapım aşaması bayağı bir vakit alıyor. Yine bir, bir haftayı buluyor bir keçe şalın bitmesi.